Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, tavuk koyacağım. E, Gülçin'ime arkadaşlar gelecekmiş kafeye. Bayağı bir e, çok bir tavuk yaptım. Biraz salça attım, sıvı yağ attım arkadaşlar. Tuzunu, biberini atayım. Biberim de bitmiş. Ay Altan'ım gittiydi. Keşke şişitseydim ya. Az bir biber ama toz biber atarım neyse. Zaten kızlar acı yemez. Bugün acı biber koymayacağım. Yani bizim kırmızı acı biberden koymayacağım. Bolca kekik atalım arkadaşlar. Çünkü kekik bayağı bir lezzet veriyor. Canlar ben yoğurt atıyordum içine ama yüz bir bim yoğurdum yok ya. Acaba eşki yoğurttan, yoğurttan atsam nasıl olur diye bir an e, düşündüm. Ama bir kaşık atacağım yine. Çünkü e, yoğurt sosuna ayrı bir lezzet veriyor arkadaşlar. Altanıma getirdim bagetleri. Erol getirdiği zaman hep e, kasapta açtırıyordu. Ama Altan'ın e, bilmediği için açtıramamış. Hepsini tek tek tahtanın üstünde böyle açtım arkadaşlar, böyle böyle. Bayağı bir uğraştım. Hepsini böyle açtım. Şimdi arkadaşlar tabii ki elimizle giriyoruz. Elimizle giriyoruz arkadaşlar. Önce böyle salçasını ve hepsine bir bayağı bugün çok koyduk canlar. Çünkü kızlar geleceğimiş. Akşam Gülüşüm gidecek kafeye. Bir de yanına bolca pilav yapayım. Bir de mercimek çorbası.
Orada yiyecekler inşallah. Bunu Gülüşe yapıyor. Altanım da de Volkan'dan kendime hamburger alacağım. Yani bu herkese yeter de Altanım yemek istemedi. Zaten bu fırın tavuğunu sevmiyor Altan genelde. Altanıma haşlama yapıyor. Bayağı bir tavukları böyle güzel güzel elimizde masaj yaparak her tarafına baharatını, tuzunu eşit bir şekilde dağıttım arkadaşlar. Şimdi patatesler olduğu kadar altında kalsın ki yanmasın, altında pişsin. Bugün e, tavuğum çok arkadaşlar. Diyeceksiniz ki eller, ellerinde ne var? Ellerim mis, tertemiz. Mis gibi arkadaşlar, mis. Benim çocuklarım benim el lezzetimi seviyor. Tabii ki misafir olsa biz de yapmayız. Ama muhteşem bir e, tavuk oldu arkadaşlar. Şimdi fırına sürüyorum. Yemin ediyorum on kilo var. Patatesi, e, tavuğu falan on kilo var arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına koyuyorum. Pişsin. Bir de pilav yaparız yanına, bir de çorba yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar pirincimizi de yıkayalım. Bol suyla nişastasını alalım. Arkadaşlar pirincin suyu e, temizlenene kadar, yani curu su haline alana kadar yıkansın pirinçler. Şimdi şuraya bez koyup şöyle e, birazcık havaya kaldıralım ki suyunu çeksin. <laughs> Kimden düştü bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, bir iki yüz lira buldum. Yani bak iki yüz lira bile yüzümde bir gülümseme e, yarattı. Arkadaşlar bu arada e, bir de güzel de kahve yapayım. Kahvemi de içeyim arkadaşlar. Biraz rahatlayayım şöyle bir.
Ha, o kadar zorluyorum ki Lili'nin poşet bağladığı gibi aynı. Bıçakla kes halbuki. Yani niye uğraşıyorsun? Niye zorluyorsun kendini be kadın yani? Tamam bu kadar. Niye ki? Yani amacın ne? <laughs> Amacın ne Yurdanur, amacın ne? Arkadaşlar e, küçük kanalıma e, çok özlü sözler var. Çok öz, özlü sözler. Onları da yükleyeceğim. Ama tam özlü sözler bittiği an öyle bir müzik veriyorlar ki onu nasıl yapıyorlar, nasıl diyorlar hiçbir bilmiyorum. Şu anda e, ondan uğraşıyor. İnşallah yaparım ya. Çok güzel özlü sözler var. Ben de öyle küçük küçük şort olarak e, atayım diyor. Su kaynasın bir kahve içeyim de şöyle bir biraz kendime geleyim. Pirincim de biraz orada suyunu çeksin iyice. Kurusun, bir de pilav yapayım. E, bir de çorba yaparım arkadaşlar. Yemin ediyorum ayakta durmaya bile mecalim yok. Nereyi bulursam böyle dayanıyorum canlar. Şimdi e, kahvemi karıştırayım. Telefonumu kapatayım. Ondan sonra içeri gideyim. Bir cuvara yakayım. Şöyle kahvemi yudum yudum içeyim arkadaşlar. Birazcık bir kendime geleyim. Şu anda kendimde değilim vallahi. Arkadaşlar tavuğumuz pişiyor. Şu anda Gülkan'ım telefon açtı. Anne e, nohut koy diye. Hemen bir ıslı nohudum da yoğurdu. Haşlamaya nohut attım. Ve hemencecik bir de nohut yapacağım. Pilavımı da koydum arkadaşlar. Pilavımı falan göstermedim de şimdi nohutu korkar. Arkadaşlar soğan doğrarken bile insanın kolu yorulur mu? Yemin ediyorum soğan doğrarken bile kollarımın canı yok yani, böyle kendimi o kadar halsiz hissediyorum. Çok halsizim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu soğanın her yanı çintildi şimdi. Aynı robot gibi oluyor arkadaşlar, emin olun bak. Şöyle oldu muydu bakın kum gibi bak.
Yağını döktüm canlar. Arkadaşlar kemikli et getirdi Altan'ım. Babası olmayınca her şey Altan'ımda kaldı yavrumda. Şimdi bunları atıyoruz. Soğanıyla beraber güzelce kavrulacak canlar. Ben nohutumu buraya alayım. Nohutu haşladım arkadaşlar. Nohutumuzu alalım. Bir gazını çıkaralım. Soğanımız da burada o zamana kadar kavrulsun. Arkadaşlar e, nohutunuzu eğer ki ıslanmış, geceden ıslanmış nohut yoksa haşlıyorsanız, haşladınız mıydı e, güzelce o sarı gazlı suyunu süzüp iki sefer soğuk suyuna yıkayacaksınız arkadaşlar. Değilse nohudunuz tamamıyla gazlı olur. O da e, güzel bir yemek olmaz arkadaşlar. Bol suyuna dolduracaksınız. İki kere güzel bir yıkayacaksınız. Şu anda hiç gazı kalmadı arkadaşlar. Tamamıyla nohutlarımız haşlandı. Ee, bakın çok güzel oldu. Ama şimdi burada benim iki tane acı biberim vardı tahminen. Şimdi e, suyu da nohudumu haşladım, şeye kaynattım arkadaşlar. Şu acı biberlerin ikisini de doğrayayım. Bu e, şey gitmeyecek. Kafeye gitmeyecek. Bunu çocuklarım evde yiyecek. Şimdi pişti arkadaşlar. Tavuk da pişti. Birazdan getireceğim. Nohut yemeğini de öyle bir e, araya sıkıştırmak istedim arkadaşlar. İleride gösterir miyim bilmiyorum. Ama şu anda şu anda nohutumuzu getireyim arkadaşlar. E, bir hep birlikte bakalım bakalım nasıl oldu.
Muhteşem oldu arkadaşlar. Emin olun. Gerçekten muhteşem oldu. Böyle var ya ilbit ilbit dağılacak. Şimdi çatalla göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki e, Yurdanur elini yaka yaka gösterecek arkadaşlar. Değilse olmaz. Bakın canlar. Bak buharı üstünde sıcak olmasa böyle bir ağzıma hemen alırdım. Muhteşem işte arkadaşlar. Patatesini de göstereyim. Bu tavuğun yağıyla suyuyla patatesler pişiyor ya. İçine e, sarımsaklar da attım arkadaşlar. Sarımsaklarını genelde bütün bütün koyuyorum. Sadece e, aromasını versin diye. Biberleri en son beş on dakikası kalarak atıyorum ki biberlerim yanmasın. Sadece e, güzel bir şekilde közlensin diye. E, çok güzel oldu arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Nohutu da göstersem mi? Size iyi seyirler. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Nohut gecikir. Niye kapandı bilmiyorum ama kapandı şeyimiz. Canlar nohudumuzun e, suyu biraz daha koyayım. Vallahi ben nohutu e, korkumda çekiyorum zannettiydim ama çektim çekmedim bilmiyorum arkadaşlar. Hiç fark edemedim. Bir anda telefonum kapanıverdi. Çektiyse de çekmediyse de artık yapacak bir şey yok. Zaten e, sebep bu değil. Sebep e, şeydi. Ha, canlar. Burada da pilavımız var. Şöyle pilavımızı bir alt üst edelim. Ondan sonra pilavı da kapatalım arkadaşlar. Ve e, birazdan gülüşüm kalk. Oy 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 arkadaşlar bakın. Bakın pilava bakın. Emin olun. Şi'deki e, pilava bin basar arkadaşlar. Emin olun. Önce ben pilav yapamıyordum. Hep videolarımda diyordum. Ya e, şey oluyordu böyle. E, lapa oluyordu. Ya çiğ oluyordu ama şimdi öyle güzel bir pilav yapıyorum ki arkadaşlar. E, tabii ki muhteşem. Yine muhteşem. Yine muhteşem arkadaşlar. Ama tenceremin kapağını bulamadım. Büyük tenceremin kapağını kapattım. Şimdi e, bunun altını kapatıyoruz arkadaşlar. Pişti bu.